Sevgili öğrencilerimiz, hepinize selamlar. Korona salgınından sonra on altı Mart'tan itibaren ülkemizde e, hayat normal akışının dışına çıktı. E, bu noktada okullar, kurslar e, zorunlu birer ara vermek zorunda kaldılar. E, sizler de sınava hazırlık sürecini evlerinizden yürütmeye gayret ediyorsunuz. Bu noktada e, zaman zaman bilgilendirme yapma ihtiyacı hissettim. E, şimdi hem okul ve kursların kapalı olması, hem yirmi yaş altı bireylerin e, sokağa çıkmalarının yasak olması e, gibi, e, bunun yanında Ramazan'ın gelmesi gibi e, etmenler sınav hazırlık süreçlerini olumsuz yönde etkilemekte. E, bunun yanında iki gündür L G S sınav tarihinin yeniden düzenlenebileceği ile ilgili Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarını dinledik. E, muhtemelen pazartesi günü akşam saat yedi gibi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla L G S sınavı ya ileri bir tarihe ertelenecek ya da e, L G S sınavının uygulama hükümleri e, belli şartlara bağlanacak. Hani sınıflara kaçar kişi girilecek, işte maskeli mi girilecek, maskesiz mi girilecek, bunlarla ilgili açıklamalar yapılacak. E, bugün bu videoda e, özellikle Nisan ayının ikinci örnek sorularını değerlendirmeye çalışacağız e, beraber. E, ondan sonra da bu video linkinin altında e, örnek L G S çalışma programını e, bulacaksınız arkadaşlar. E, Milli Eğitim Bakanlığı daha önce her ay örnek soru yayınlıyordu. E, Nisan ayında itibaren ayda iki kere yayınlayacağını duyurdu örnek soruları. Bunun yanında da her ilde dört beş yıl önce açılmış olan ölçme değerlendirme merkezleri birimleri var. Bu birimlerin hazırlayacağı sorulardan çalışma soruları destek paketi adı altında yayınlayacağını duyurdu. Bunun bir tanesini de yayınladı zaten. Yaklaşık beş yüz on dokuz soruydu sanırım. Bir çalışma sorusu yayınladı. Tabi bu örnek sorular ve yayınlanan, yani ölçme değerlendirme merkezlerinin hazırlamış olduğu destek paketleri yoluyla yayınlanan soruları çözmenizde yarar var. Hatta sıfır yanlış yapana kadar çözmenizde yarar var arkadaşlar. Şimdi Nisan ayının ikinci e, örnek sorularını beraber e, branş öğretmeni arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler ışığında değerlendirelim. Türkçe. E, şimdi Nisan ayında ikincisi yayınlanan L G S örnek sorularına bakıldığında zorluk derecesinin çoğunlukla orta düzeyde olduğu değerlendirildi arkadaşlar. Ee, öğrenci arkadaşlar bu ayki örnek soruları zorlanmadan çözebilir e, görüşü hakim oldu. Temel dil becerilerini, özellikle okuma, anlama düzeyini yoklayan soruların anlaşılır ve dili açık olduğu görüldü.
Öğrencilerimizin bilgiden çıkarım yapma, metinler arası ilişki kurma, metin yorumlama, görsel ve me- görsel ve metinden çıkarım yapma, öznel nesnel cümleleri ayırt etme, tablo yorumlama ve muhakeme gücünü sorgulayan sorular ağırlıklı olarak yer almıştır. Bu ayki sorularda yazım kuralları ve noktalama işaretlerinden soru gelmemiştir arkadaşlar. Ee, tabii Milli Eğitim Bakanlığı güncel, bir öncekinde koronavirüs vurgulu, şimdikinde de uzaktan eğitim vurgulu, güncel konuları soruların içine serpiştirerek sizlerin e, güncel hayata ne kadar ilginiz olduğunu bu konuda da bir ölçme yapma gayretinde arkadaşlar. E, hani gün güncel haberlerden e, de soruların içine montaj yapılmış. İnkılap tarihi ve Atatürkçülük e, orta güçlükte olduğu düşünülüyor genel olarak soruların. Bilgiden çıkarım yaparak doğru yargılara ulaşmayı öngörüyor sorular. E, yani bu durum önceki örnek sorularda olduğu gibi yine yorum yapabilme becerinizi önemini ortaya koymuş oluyor arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi soruları. Ee, Nisan ayı ikinci örnek soruları kapsamında yer alan üç üniteden de sorulara yer, yer verilmiş din kültürü ve ahlak bilgisi testinde. Ülkemizin içinde bulunduğu duruma ilişkin hazırlanan salgın sorusu da örnekler arasında yer almış arkadaşlar. Orta güçlükte olduğu düşünülen soruları çözerken öğrencilerin hem kavram bilgisine hem de verilen bilgiden çıkarım yapabilme becerisine sahip olmaları beklenmektedir. İngilizce'de ise yayınlanan örnek sorular görsellerle desteklenmiştir. Bir önceki örnek sorularda da bunu gördük arkadaşlar. Tabii bu İngilizce testinde özellikle sorulardaki olumsuz soru köklerine dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca disiplinler arası, yani bir dersle diğer dersin ilişki kurulabileceği yaklaşım hazırlanan sorularda görüldü. Yani matematik bilgisiyle analiz yapılması istendi mesela bu İngilizce örnek sorularında. Orta güçlükte sorular olduğu değerlendirildi arkadaşlar. Matematikte yine az önce bahsettiğim güncel e, konulardan soru hazırlandığı vurgusu yine var. E, Nisan ayı matematik örnek sorularının ikincisinde de ilkinde olduğu gibi L G S kapsamına ait kazanımları ölçtüğü görülmekte. Soruların içeriğinde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı başta olmak üzere güncel konular ve gerçek hayat örnekleri kullanılmış. Daha önce yayımlanan örneklerde olduğu gibi sorular görsellerle desteklenerek anlaşılabilirliği arttırılmıştır arkadaşlar. Soruların çözümünde matematik bilgisinin yanı sıra okuduğunu anlama, problem çözme ve yorum yapabilme becerisi de istenmiştir.
Fen bilimlerinde ise ünitelere göre soruları değerlendirecek olursak D N A ve genetik kod ünitesindeki sorular ön bilgiye dayandırılmıştır. Bu sorular günlük hayattan örnekler ve resimler verilerek öğrencilerin yaşam becerilerinden de fen bilimlerine ilişkin bir şeyler öğrenebilecekleri görülmektedir. Basınç ünitesi soruları görsellerle zenginleştirilmiş olup öğrenciye elindeki verileri yorumlayarak fırsata çevirme şansı tanımıştır. Öğrenci deney düzenekleriyle gözlem yapması gerektiğini bilerek sonuçları değerlendirmeli ve doğru yanıta bu süreci takip ederek ulaşmalıdır. Madde ve endüstri ünitesinde de basınç ünitesinde olduğu gibi deney düzeneği içeren sorular ön plandadır. Öğrencilerin gözlemler doğrultusunda yorum yapabilme becerileri sınanmıştır arkadaşlar. Mevsimler ve iklim ünitesine ilişkin sorular L G S yeni nesil soru örnekleri için beklenen düzeydedir. Genel anlamda soruların disiplinler arası yaklaşımın hazırlandığı, yorum yapabilme becerisine sahipler, sahip öğrenciler için orta güçlükte olduğu değerlendirildi arkadaşlar. Ee, şimdi bu noktada tabii ki süreç devam ediyor. Ee, bu süreçte beslenme düzeniniz, uyku düzeniniz e, birinci derecede önemli. E, bunun yanında planlı olmanız birinci derecede önemli. Ve artık günlük üç yüz artı e, soru kapasitesine ulaşmış olmanız önemli. E, tabii L G S'nin ertelendiğini e, görürsek pazartesi günü, hani Mayıs ayının ikinci yarısından itibaren seri deneme yapmanızı tavsiye edebilirim. E, ama Haziran sonu veya Temmuz ortasında ertelenirse ona göre ayrı bir takvimi sizinle yine paylaşırım arkadaşlar. Şimdi bu videoyu YouTube'a yükledikten sonra e, altında haftalık çalışma planını bulacaksınız. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. E, sorularınız olduğu zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi çalışmalar, sağlıklı günler hepinize.